Babaanne, Ishaani arıyor.
Öyle mi?
Gel. Alo Ishaani.
Sağ ol Şekar.
İyi ki beni aradın Ishaani, iyi ki. Senin için endişelenmiştim.
Benim için endişelenme. Ben iyiyim. Yardımların için teşekkür ederim. Şekar, Ranveer'i Ritika'dan kurtarmalıyım. Ve bunu senin yardımın olmadan başaramam. Şekar, Ranveer Ritika'nın ona ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Ama Ranveer şu an hayatına sokmak istediği kadının aslında annemin katil olduğunu bilmiyor. Benim hayatımı mahvedip mutlu mesut yaşayamaz. Onun amacına ulaşmasına izin vermeyeceğim. Bu sefer konu ben değilim. Şu an Ranveer ve ailesi söz konusu. Herkes tehlikede Şekar. Kimse Ritika'nın gerçek yüzünü bilmiyor. Ranveer'i bir şekilde kurtarmalıyım Şekar. Ritika planlarını gerçekleştirmek için her şeyi yapıyorsa, ben de Ranveer'i kurtarmak için her şeyi yaparım.
Biz seni düşünüyoruz ama sen kendini düşünmüyorsun Ishaani. Lütfen her adımına dikkat et. Ve şunu asla unutma. Ritika ile aynı evdesiniz. Şu anda hem Ranveer hem de sen tehlikedesiniz. Bu yüzden bir şey yapmadan önce iyi düşün.
Tamam Şekar. Dikkatli olacağım. Ranveer'e karşı sorumluluğumu tamamlar tamamlamaz sana geri döneceğim.
Sen şimdi bunları düşünme Ishaani. Şu an doğru zaman değil. Senin Ranveer'i koruman gerek. Bu yüzden sen sadece buna odaklan. Planların başarıya ulaştığı zaman bana geri dönmek isteyip istemediğine karar verebilirsin. Bana istediğin için geri dön. Mecbur hissettiğin için dönmeni asla istemem. Beni duyuyor musun Ishaani?
Hı hı.
Tamam. Şimdi kapatmalıyım. Bugün çok şey yaşandı. Herkes çok gerildi. Sen de yorulmuşsundur. Gidip biraz dinlen. Bu arada ilacını içmeyi unutma, tamam mı?
Hoşça kal.
Hoşça kal. Dikkat et.
Şekar, sen hiç merak etme oğlum, her şey iyi olacak. Ben torunumu iyi tanırım. Onun inancı her şeyden kuvvetlidir. Hem sen de onun yanındasın.
Ama babaanne, Ishaani o evde yalnız, o evdeki herkes Ishaani'nin kötülüğünü istiyor. Onun iyiliğini düşünen yok ki.
Bunu biliyorum. Düşünüyorum da herkese Ishaani'nin hafızasını kaybettiğini söyledik. Şimdilik sorun yok ama bundan sonra ne yapacağız Şekar? Bunu hiç düşündün mü?
Bu durumu iyice düşünüp halletmemiz gerekecek. Çünkü başka bir seçeneğimiz de yok. Ishaani Ritika aleyhinde kanıt bulana kadar beklemeliyiz.
Kanıt bulabileceğine emin misin? Ritika'nın Ishaani'yi yaraladığı o silahı nasıl bulacağız? İnsanları buna nasıl inandıracağız? Herkes düğün için Ritika'nın gelmesini beklerken o benim torunumu öldürmeye çalışıyordu. Aman Tanrım. O evdeki herkes. O evdeki herkes Ritika'nın arkasında duracak. O çok zeki Şekar. Gerçekten çok zeki. Ritika bu oyunu akıllıca oynuyor.
Babaanne, bu zamana dek işim gereği bir sürü suç dosyasını çözdüm. Her suçlunun zayıf bir noktası var. Farkında bile olmadan arkalarında kanıtlar bırakırlar. Ritika da arkasında mutlaka bir iz bırakmıştır. Biz de Ritika gibi düşünmeliyiz babaanne. Ritika artık pes edene dek bu oyunu devam ettirmeliyiz. Ishaani onu çaresiz bırakacak ve o da bir gün bütün yaptıklarını itiraf edecek. O konuştuğu zaman bu hikaye bitmiş olacak. Bir şekilde hatasını bulmak zorundayız. Ve hata yapması için de onu zorlamalıyız.
Ben iki insanı öldürdüm. Çirag'ı ve annen Falguni'yi ben öldürdüm. Abin Şarman doğru söylüyordu. Karnımdaki bebek onun değil. Bu bebek Çirag'dan.
Söz veriyorum babaanne. Ritika bundan kurtulamayacak. O benim Ishaani'mi öldürmeye kalktı. Bu yaptığının cezasını çekecektir. Ben Ishaani'nin bana döneceğini biliyorum babaanne. O dönene kadar bekleyeceğim. Ritika'nın gerçek yüzü ortaya çıkana dek Ishaani'nin yanında olacağım.
Ranveer benim yanımdayken beni her türlü kötülükten korudu. Şimdi onu kötülüklerden koruma sırası bende. Ritika şimdiye dek onu kandırdı. Ama artık onun Ranveer'i etkilemesine izin vermeyeceğim.
Bak Ishaani, beni kendi odama kilitleyemezsin. Sana son kez söylüyorum, anahtarı ver.
Ben de sana son kez söylüyorum. Anahtarı alamayacaksın. Güzel karın bu akşam gerçekten çok yorgun. Uykusu da çok geldi. Şöyle yapalım. Şimdi gidip biraz dinlenelim. Tamam mı? Ranveer. Ne yapıyorsun sen?
Anahtarı vermiyor musun? Tamam. Ben de böyle çıkarım.
Ranveer, ne yapıyorsun sen? Ranveer, özür dilerim Ranveer. Neden bu kadar kızgınsın? Bir sorun mu var Ranveer?
Benim bir sorunum yok. Sorun sensin. Bırak beni.
Hayır, bırakmayacağım. Bu saatte nereye gidiyorsun? Çok yoğun bir gündü. Ama sen uyumak istemiyorsun. E, gidemezsin. Hadi gel.
Bırak beni Ishaani. Senin bu oyunlarından bıktım artık.
Ben seni düşünüyorum ama sen buna oyun diyorsun.
Evet.
Ne düşünürsen düşün. Hiçbir yere gidemezsin.
Ishaani yeter artık. Buna bir son ver. Neden hayatıma girdin? Bunu neden yapıyorsun? Benimle neden oyun oynuyorsun? Güya hafızanı kaybetmişsin. Sana yalvarıyorum Ishaani. Artık sabrımı sınama.
Ben de sana yalvarıyorum Ranveer. Lütfen bana bu şekilde davranma. Sana ne oldu böyle? Bir zamanlar bana deli gibi aşıktın. Şimdi ise her şeye sinirleniyorsun. Her günü beraber geçirdiğimiz o güzel günleri hatırlamıyor musun? Ben ne anlatırsam anlatayım, beni can kulağıyla dinlerdin. Şimdi bunlara oyun diyorsun.
Bir an bile ayrılmazdık. Neden şimdi benden uzaklaşmak istiyorsun? Sonsuza kadar yanımda olacağına söz veren adam sen değil misin? Benimle bir odayı bile paylaşamıyor musun? Sana ne oldu Ranveer? Ben hapse girdikten sonra ne oldu da artık beni görmeye tahammül edemiyorsun? Ben hala aynıyım. Sen de aynısın. Biz birbirimizi hala çok seviyoruz. Lütfen yeniden eski Ranveer ol. Gözyaşlarım akmadan onları silen Ranveer'i özledim. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun? Hey, benim Ishaani, senin karın. Biliyor musun? Senin odana girdiğimde, yani şey, bizim odamıza girdiğimde odadaki süsleri gördüm ve çok şaşırdım. Madem oda süslenmiş, gelinin de süslenmesi gerekir. O yüzden böyle giyindim. Nasıl olmuşum?
Bu da ne böyle? Neden kilitledin? Anahtarı ver.
Nedenmiş o? Vermem.
Çok istiyorsan sen burada kal. Ben çıkmak istiyorum, anahtarı ver.
Ne oldu? Hı? Neden öyle bakıyorsun? Çok yoruldum. Sen ne yapıyorsun? Benimle ilgileneceğin yerde bana kabalık ediyorsun. Biz aynı odada ilk defa birlikte kalıyormuşuz gibi davranıyorsun.
Biliyorsun, bu her kızın rüyasıdır. Bu özel günde insan özel olduğunu hissetmek ister. En azından karını kollarının arasına alabilirsin.
Şu anahtarı verir misin?
Biliyor musun, böyle sinirlendiğin zaman daha tatlı görünüyorsun.
Kes şunu.
Ranveer, sakin ol. En azından bu gece sinirlenme. Ne istiyorsun? Anahtar mı? Alsana. Ne var? Tabii ya, anahtar.
Ver şunu Ishaani, dışarı çıkacağım.
Nedenmiş o? Saate baktın mı? Saat gece on bir. Zaten bütün gün yoğundun. Yorulduğuna eminim. Gel ve dinlen.
Sana anahtarı ver dedim.
Hayır, bu saatte çıkmanı istemiyorum. Vermeyeceğim.
Gel kızım, hadi.
Benimle oynamayı bırak. Yoksa...
Ranveer, heykel ol.
Sen ne saçmalıyorsun? Ver şunu.
Ranveer, hayır. Hayır.
Ishaani ver şunu.
Hayır, olmaz. <laughs> Vermeyeceğim.
Ishaani bekle. Kaçma.
Ranveer, vermeyeceğim dedim.
Oyun oynamayı bırak Ishaani. Ishaani. Ne yapıyorsun?
Ha? <laughs> Vermeyeceğim Ranveer.
Ishaani.
Hayır. Ranveer. <laughs> Hayır.
Ishaani ver şunu.
Vermeyeceğim.
Anahtarı ver.
<laughs> Hayır. Hayır Ranveer. Yapma Ranveer. Bırak beni Ranveer. Lütfen Ranveer. Lütfen bırak beni. Ranveer.
Lütfen Ranveer, bırak da uyuyayım. Anahtarı sabah alırsın. Çocuk gibi davranmaktan vazgeç. Artık beni kovalama. Daha fazla koşamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.